Nedim Şener, Amerika'nın ayaklandırma projesi. Amerika Birleşik Devletleri bir yandan silah ve maddi kaynak sağladığı terör örgütü P K K ile diğer taraftan koruyup kolladığı Fethullahçı terör örgütüyle Türkiye'ye saldırırken şimdi de doğrudan sivil toplum kuruluşları eliyle kaos planını devreye sokmaya başladı. Projenin adı da Türk Demokrasi Projesi. Washington'da kurulan Türk Demokrasi Projesi isimli dernek internet sitesinde kendisini şöyle tanımlıyor. Türk Demokrasi Projesi, Türkiye'nin son zamanlarda demokrasiden uzaklaşmasına ve otoriterliğe dönüşmesine yanıt olarak oluşturulmuş, kar amacı gütmeyen, partizan olmayan, uluslararası bir politika örgütüdür. Dernek temel hedefinin Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğunu şu cümlelerle anlatıyor. Erdoğan aşırılıkçı grupları destekledi, Orta Doğu'dan Avrupa'ya kadar uzanan çatışmaları desteklemek için malzeme gönderdi, etnik azınlıklara zulmetti, özgür basını yok etti, siyasi muhalifleri hapse attı ve öldürdü. Demokratik kurumları aşındırdı, Türkiye'nin tüm kurumlarına yolsuzluk yaydı, hukukun üstünlüğü bozulurken Erdoğan ve oligarkları servet ve güç toplamaya devam ediyor. Yine demokrasi kılıfı. Dernek yapacağı operasyonlara da kılıf bulmuş, amacını şöyle anlatıyor. Türkiye'yi daha demokratik politikalar benimsemeye teşvik etmek ve Türkiye'nin demokratik kurumlarının insan haklarının korunmasına ve ekonomik refahına yönelik sürekli erozyonunu durdurmak. Bu derneği çok yakından takip etmek gerekiyor. Çünkü kurucuları ve danışma kurulu üyeleri arasında Türkiye düşmanlarıyla FETÖ destekçisi ve doğrudan FETÖ'cü isimler de var. Listede tanınan isimler. Türkiye düşmanlarından birisi olan Trump dönemi Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton, derneğin danışma kurulunda görev almasını Twitter hesabından şöyle duyurdu. Türkiye için alarm vakti. Bir zamanların güvenilir NATO ortağı otoriter bir liderin yönetiminde demokrasiye arkasını dönüyor ve Rusya'yı kucaklıyor. Türkiye Projesi Danışma Konseyi'ne karanlık durumlara ışık tutmak adına katılmaktan memnuniyet duyuyorum. Derneğin on dört kişilik kurucu üyeleri şunlar. bir. Mark D. Wallace, C E O. iki. Joseph Lieberman, eski A B D senatörü. üç. Aykan Erdemir, Demokrasileri Savunma Vakfı Türkiye Programı Üst Düzey Yöneticisi, eski C H P Bursa Milletvekili, C H P Yurtdışı Örgütlenme Yürütme Kurulu üyesi, FETÖ firarisi. dört. Francis Thompson, A B D eski bakanı, Bush'un iç güvenlik ve terörle mücadeleden sorumlu eski yardımcısı ve İç Güvenlik Konseyi eski başkanı. beş. Giulio Terzi Sant'Agata, İtalya eski Dışişleri Bakanı. altı. Jeb Bush, A B D kırk üçüncü Florida Valisi. yedi. David L. Phillips, Kolombiya Üniversitesi İnsan Hakları Araştırma Enstitüsü'nde Barış İnşası ve Haklar Programı Direktörü. sekiz. John Bolton, eski A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı. dokuz. Norman Drull, Dış İlişkiler Konseyi üyesi, Harvard Kennedy Okulu'ndaki Belfer Bilim ve Uluslararası İlişkiler Merkezi'nde yerleşik olmayan bir üye. on. Süleyman Özeren, Küresel Politika ve Strateji Enstitüsü eski başkanı, Polis Akademisi eski öğretim üyesi, FETÖ üyesi. on bir. Robert Richard, Merkezi İstihbarat Teşkilatı operasyonlarından sorumlu eski müdür yardımcısı. on iki. Alejandro Wolf, A B D eski Şili Büyükelçisi. on üç. Madeleine Johnson, yönetici müdür. on dört. Philip Kowalski, kıdemli araştırma analisti. FETÖ'cülerle kol kola. Bu isimler arasında yer alan Aykan Erdemir, FETÖ'nün yurt dışı faaliyetleri konusunda hakkında soruşturma olan ve halen firari olarak aranan isimlerden birisi. Birçok FETÖ'cüyle ortak organizasyonlarda daha önceleri boy gösterdi. Derneğe asıl kimliğini kazandıransa FETÖ mensubu Süleyman Özeren. bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu olan Özeren, bin dokuz yüz doksan altı yılı Polis Akademisi mezunu. Emniyet Amiri rütbesiyle Polis Akademisi'nde öğretim üyesi olarak görev yaptı. MİT Başkanlığı tarafından User I D seksen iki bin yedi yüz elli iki kullanıcı numarasıyla FETÖ'nün kripto haberleşme sistemi olan ByLock kullanıcısı olduğu belirlendi. Hakkında Ankara ve Çorum'da yürütülen iki ayrı FETÖ soruşturması bulunuyor. Emniyet mahrem yapılanmasını deşifre eden Garson Kod adlı kişi tarafından şahsen teşhis edilen isimlerden birisi. Özeren, FETÖ'nün Global Politika ve Strateji Derneği'nin de kurucusu. iki bin dokuz yılında emniyet amiri iken sınıf ve ünvan değişikliğiyle öğretim üyesi oldu. on beş Temmuz sonrası da altı yüz yetmiş iki sayılı K H K ile kamu görevinden çıkarıldı. Ayrı ayrı alınan yedi ifadede adı, sohbet grubu abisi, polis akademisinde ders veren cemaat üyesi, toplantılarda görülen, siyaset yapılanması için tutulan büroda görüldüğü şeklinde geçiyor. İran'a operasyon grubu iş başında. Bunlar dernek içindeki Türk kökenliler. Diğer isimler de ilginç, yönetimdeki bazı isimler Reza Sarraf, Halkbank davasını yakından izleyen ve rapor hazırlayan şahıslar. Aynı isimler büyük olasılıkla Sezgin Baran Korkmaz davası öncesinde algı çalışmasında aynı şekilde görev yapacaklar. Derneğin gizli amacı da galiba Türkiye'ye yönelik bu alandaki algı operasyonunun merkezi haline gelmek. Bu derneğin yönetiminde yer alan Aykan Erdemir ve Süleyman Özeren dışındaki tüm isimler iki bin sekiz yılında kurulan İran'a karşı Birleşenler Örgütü'nde aktif görev yaptılar. Bu isimler İran'a uygulanan ambargoda etkili oldular. Amerika'nın Orta Doğu'ya sözde demokrasi götürmek adına oluşturduğu ve asıl amacı hükümetleri yıkmak olan bu tür projeler zaman zaman gündeme geliyor. Türkiye Demokrasi Projesi'ne benzeyen Orta Doğu Demokrasi Projesi adlı dernek iki bin altı yılında Washington'da kuruldu. Direktörlüğünü eski A B D diplomatı Michel Dunn'ın yaptığı kuruluşun Tunus'ta bir ofisi vardı.
Bu kuruluşun iki bin on yılında Tunus'ta başlayan ve Libya lideri Kaddafi'nin öldürülmesiyle sona eren Arap Baharı adı verilen ve birçok ülkenin kaosa sürüklenmesine neden olan olaylarda etkili olduğu biliniyor. Orta Doğu Demokrasi Projesi'nin tanıtımında da Orta Doğu'da gerçek demokrasilerin nasıl gelişebileceğini ve A B D'nin bu süreci en iyi nasıl destekleyebileceğini incelemeye adanmış, tarafsız, kar amacı gütmeyen bir kuruluştur. Diyalog, araştırma ve savunuculuk yoluyla Orta Doğu'da barışçıl bir şekilde demokratik reformu destekleyen A B D politikalarının seçmenlerini güçlendirmek için çalışıyoruz ifadeleri yer alıyordu. Bir Amerikan projesi olarak yaşanan sürecin sonucunda demokrasi gelmedi. Olan tek şey bölünme, göç, katliam, kan ve gözyaşı. Tek kazananı ise kaos planının mimarı Amerika. Nedim Şener. Rauf Tamer. Hassas bir konu. Terörle mücadelenin otuz yedi yıldır sürdüğü yetmiyor, sonsuza kadar süreceğini duyuruyoruz. Kötü bir Türkçe olsa gerek. Moral vermek yerine moral bozar diye endişe ederim. Bize terörle birlikte yaşamayı dikte ettirmek esasen teröriste verilmiş en büyük paye değil midir? Sonsuza kadar hep şehit mi vereceğiz? Hatırlarsanız yirmi sekiz Şubatçılar da benzer bir ifade kullanmışlardı. Demişlerdi ki yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecek. Hoppala! İrtica bin yılda mı bastırılır? Yüz yıl yetmez mi yahu? bin dokuz yüz yirmi üçten beri zaten neyle uğraşıyoruz ki? Gördüğümüz her sakallının selamı var. Türk ordusu ve Türk polisi olağanüstü bir başarı sergiliyor. Hem de terörün arkasındaki güçlerle boğuşarak, ama bunun ucu sonsuza kadar açık değil. Peki nereye kadar? Silahlı tek unsur kalmayana kadar. Doğru olan budur. Ne kadar iyi niyetle söyleniyor veya yazılıyor olursa olsun, sonsuza kadar ya da kıyamete kadar gibi laflar kararlılık ifade etse dahi çıkmaz ayın son çarşambasını çağrıştırıyor. Terör odaklarına büyük moral bu. Lütfen dikkatli konuşalım ve yazalım. Yoğun gündemin arasına bu yazıyı alelacele sıkıştırmak istedim. Rauf Tamer.